Ohohoho! İyi seneler, iyi seneler.
Yazık. Keşke sen de bizler gibi önümüzdeki seneyi görebilecek olsaydın.
Nasıl? O?
Şöyle. Şerefsiz! Lan senin ağzını... Lan sen ne yapıyorsun lan? Sen kim olup da kızımla birlikte böyle bu oyun kuruyorsunuz, kumpas yapıyorsunuz lan?
Ya Kemal amca yapma ya.
Ne demek ulan yapma?
Ya Kemal amca.
Ben sana izin vermediğim halde... Kalk lan! Kızımla arasına böyle eve gelip sızacaksın, hareketler yapacaksın ha?
Kemal amca.
Gebertirim lan seni.
Ya, ya vallahi öyle bir niyetim yok Kemal amca ya. Ya hem o ıtır, Batuhan denen çocukla takılmıyor mu?
Ne demek lan Batuhan denen? Sen kimsin lan?
Ya. Benim Kemal amca Gökberk.
Vay! Ovuroğullarından Gökberk. Ne işin var lan senin bu kılıkta ha?
Ya evde parti varmış diye duydum. Hani ambiyansa uygun olsun diye öyle şey ettim işte geldim.
Kırıtma lan benim karşımda tip. Bana bak, baban da geliyor mu? Sizin evden gelecekler var mı? Söyle bakayım, var mı gelecekler?
Yok. Babam evde Cazibe ablayla yeni yıla girecek. Ee, adam da haklı Kemal amca. Şimdi Cazibe abla gibi taş bir hatun varken adam ne yapsın beni? Ben de niye yeni yıla girsin değil mi?
Senin ağzını burnunu kırarım lan. Sen ne biçim konuşuyorsun lan Cazibe ablanla ilgili ha?
Ay Kemal ne oluyor burada? Aa!
Ya Simge abla, Kemal amca beni partiye almıyor ya.
Ay Kemal niye almıyorsun çocuğu paylaş? Gel annem, gel annem, gel annem. Baban ne yapıyor? Baban da gelsin, gel içeri.
Takılıyor evde öyle.
Ben sana on ikide göstereceğim takılmayı. Ya ya of be!
Şşt Kemal.
Ne oluyor lan?
Abi çok zor durumdayım. Şimdi yeni yıla girerken iki tane hatun benimle öpüşmeyi kabul etti. Şimdi hangisini öpeceğimi bilemiyorum. Şunu mu öpeyim, şunu mu öpeyim? <laughs>
Bence ikisi de seçme. Çünkü ikisi de midesiz. Seni seçtiğine göre boşuna vakit harcama.
Evet. Ben de diyorum ki o öpemediğim o diğer hatun dedim. Sana öptürteyim de hani malum bir senedir böyle Cazibe yengeyle öpemiyorsun ya. En azından bunu öpersin dedi bak.
Lan oğlum sana buradan bir kafa atarım. iki bin on ikiye atlar, iki bin on üçe uçarsın, adam hasta etme. Tip.
Ho ho ho. Vallahi nasıl bir Noel babalıksa o kadar gerçek kapıdan sığamıyorum. <laughs> Demre belediye başkanı gelse direkt Noel Baba zannedecek. Ne kadar şeytansın Erdo. Gideceksin oraya, Çıtır seni Batu zannedecek ve... Fit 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 fit. Erdo kostümü giydi, Jingle Bells'i söyledi, bunu gören Çıtırsa duduşlara kitlendi. Fit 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 fit.
Hah.
Aşkım ne zaman geldin?
E, demin geldim aşkım. <laughs>
Ha işte tam zamanı.
Oh. Ho ho ho! Bil bakalım beni tanıdın mı? <laughs> Ho ho ho!
Tanıdım, tanıdım. Eceline susadığı için yeni yılı göremeyecek bahtsız bedevisin.
Ne yapıyorsun ya? Ke, Kemal abi niye öyle sinirlendin sen iki dakikada şimdi ya?
Gel gel, ben sana anlatayım. Lan şerefsiz!
Aa, vurma!
Sen Noel Baba kılığında evime girip kızıma sarkıntılık yapacağını mı düşünüyorsun ha? Artist!
Vurma! Vurma yüzüme vurma! Yüzümle para kazanıyorum, yüzüme vurma! Hem vurursan iyi bir çocuk olmazsın. İyi bir çocuk olmazsan da Noel Baba sana göbeğin için korse, aynı zamanda kelin için de böyle saç ilacı almaz. <laughs>
Lan oğlum sen bu Batuhan için çok kısa boylusun ya. Lan Erdo!
Erdo tabii ya, Erdo. Ama seni kınıyorum yani. Ben böyle bir şey görmedim. Senin gibi müstesna bir insan, Noel Baba gibi müstesna bir şahsiyete, bir figüre yapılacak şey değil yani. Ayıp.
Hadi lan oradan Noel Babamız. Senden şirin baba bile olmaz. Tip, ne işin var burada?
Vallahi emlak düşünüyorum. Yani toprakta iyi para var diyorlar, o yüzden. Şey ya, <laughs> partiye geldim ya, arkadaşlarla eğleneceğiz.
Aa, gelmesen şaşardım zaten. Gelmesen şaşardım. Geç içeri. Kızıma sakın sarkıntılık yapma, gebertirim vallahi. Adam gibi takıl.
Şarkıyla geçeyim. Vıy vış bu ne biçim göbek, vıy vış bu ne biçim göbek, vıy vış bu ne biçim göbek, yeme artık ekmek.
Gerizekalı.
İyi akşamlar Kemal amca. Bi- biliyorum bu gece burada olmama tamamen karşısınız. Aslında ben e, Noel Baba kılığına girip çaktırmadan evinize sızacaktım ama bu, bu, bu hiç doğru bir hareket olmayacaktı. Bana da yakışmayacaktı zaten. Eğer siz de izin verirseniz bu gece sizinle ve kız arkadaşımla geçirmek istiyorum.
Hay Allah. Dur. E, tamam. Ee, ne yapalım bari? O zaman ee, bak. Odaya odaya gitmek yok, kırarım bacaklarını ha.
Yok, tamam.
Geç, geç hadi. Geç.
Kemal amca, çok teşekkür ederim.
Tamam tamam hadi. Ulan ben şimdi kimi döveceğim, içimde kaldı ya.
Bak bu yaptığın çok ayıp Gökberk, tamam mı? Yani Batuhan kılığına girip beni öpmeye çalıştın resmen ya. Aşkım ama bak vallahi hiçbir şey olmadı. Yani ben onu sen sandım, çok özür dilerim ama öpüşme falan yok yani öyle bir şey.
Boş ver aşkım ya, o tarz feodal hareketler zaten bize göre değil ya. Rahatlayalım, relax olalım, böyle ağız ağza öpüşebileceğimiz, sağlı sollu görebileceğimiz bir yere gidelim. Sen, ben, sevgilim Batuhan gibi yani. <laughs>
Selam Itır.
Batuhan?
Erdo.
Ee, Çıtır.
Erdo.
Gökberk. Doktor.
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 Doktor. Doktor.
Doktor.
Doktor.
Doktor.
Ya Batuhan vallahi ben sen sandım. Çok özür dilerim ama bak, ha, öyle bir öpüşme falan hiç olmadı. Özür dilerim aşkım vallahi ya.
Merhabalar Kemal Bey, iyi seneler, iyi seneler. Buyurun Benjamin Bey, buyurun.
Ziver'cim hayırdır, ne oluyor?
Sürpriz! Sürpriz yaptım, sürpriz!
Aa, ay ne sürprizi ayol?
<laughs> Nikah memuru işte, Makbule Hanımcığım.
Evet, ben tanıyorum. Benim işte nikah memuru şeysi, Kemal'in nikah memuru olur. Beni de nikah şeysine evlendiren memur işte. Hay!
İşte kırmadı sağ olsun geldi kendisi. Zaten ben de bir ara tanış, tanışmıştım biliyor musunuz? Kemal Bey de kendisini tanıyor.
Ay ne nikahı ayol? Yani sabah isteme, akşam nikah olur mu hiç? Aa! Evlenin, evlenin, evlenin. Ay tamam, tamam, tamam. Ay kabul ediyorum evlenme teklifinizi.
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Bursa'nın
ufak tefek taşları Bursa'nın, ufak tefek taşları Bursa'nın.
Ya tamam tamam kıyalım şu nikahı da bu şarkı bitmez yoksa ya. Hadi kıyalım tamam.
Zaten bunu da bu otlu peynirden başka kimseler almazdı. Hı?
Aman canım boş ver. Pencere kapaklanmış yularını bulmuş.
Simge Hanım, sizden buradaydınız.
Aa, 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 aa Ziver Bey.
Şeyden dolayı burada. Hmm.
He, anladım, ben şimdi anladım. Hulusi babamın nikah şahidi olacağını öğrenince siz de tabii öğrendiniz, onu geldiniz. Beni yalnız bırakmamak için geldiniz değil mi buraya? <laughs> Çok teşekkür ederim ya.
Ya ya ondan Hulusi babanız da mı geliyor buraya nikah şahidi mi oluyor? Hı? Hı?
Evet, evet, evet.
Ya, ya.
Bizzat direktman kendisi nikah şahidi olacak. Eli kulağındadır, gelir şimdi.
Ah, süpermiş ya, süpermiş o zaman ben. Ay. Böceğim babam geliyormuş birazdan. Çok fena tırsmış durumdayım. Ben direkt Gogo'ya kaçıyorum yani.
Kaç kaç, Gogo'ya kaçmayan bir sen kalmışsın, sen de kaç. Bütün kadınlar Gogo'ya kaçsın. Git.
Allah Hulusi Baba. Alo Hulusi babacığım. Ne? İşiniz çıktı gelemiyor musunuz? Ama yani Hulusi babacığım şey diyor. Ya nikahımın şahidi siz olsaydınız çok iyi olacaktı ya. Eh madem öyle ne yapalım? Tamam merak etmeyin merak etmeyin. Ben e, tebrik ettiğinizi söylerim zevceme. İyi geceler.
Ne oldu lan yürüyen konfeti? Ne oldu?
Ya Hulusi babam gelemiyorum ya.
Ha, e ne olacak?
Ya Kemal kardeşim şey diyecektim ya sen benim nikahımın şahidi olur musun?
Vallahi ne bileyim kardeşim, bu kadar süslenmişsin. Olur mu abi, ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Çok teşekkür, Allah razı olsun kardeşim benim.
<laughs> Şş, bana bak, ceket senin mi?
Erol Büyükburç'un.
Ha.
Ay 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 ee, benim şahidim de Cazibe olsun. Ben bir kaşığı şimdi çağırıp geliyorum, tamam.
Hayır, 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 hayır.
Tamam tamam.
Gerek yok Makbule Hanım. Hiç gerek yok. Eğer Cazibe Hanım bu akşam burada bizimle olmak isteseydi Gök belki buraya yollayıp Gogo ile orada tek başına takılmazdı. Burada şahit mi yok ya? Bir sürü aslan gibi adam var. Lütfen. Hayırlısı olsun bu arada yani. Aman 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 aman.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.